Güven'e son tedavi yöntemlerimizden birini uygulamıştık. Özel tasarlanmış bir kulübede 24 saat kendisiyle baş başa kaldı mesela. Hani o gün bazı şeylerin yoluna gireceğinin sinyallerini vermişti. Ancak yanıldığımızı anlamamız uzun sürmedi.
Biz o dönem Güven'in borçlarıyla uğraşıyorduk. Gerçi borçsuz olduğu bir zaman olmadı da neyse. Neredeyse bütün mülklerimizi satmıştık. Kumar oynadığını çok sonraları öğrendim. Bankada onun geleceği için ayırdığım bir param kalmıştı. Bu kumar illetinden kurtulması için gitmediğimiz psikolog, görünmediğimiz hoca kalmamıştı. Bir tanıdığımız yaşam koçluğu yapan birini önerdi. Son çare ona gitmeye karar verdik. Güven de bir yandan ısrarla anne kafe açalım, anne kafe açalım deyip duruyordu. Ben de küçüklüğünde yaptığım gibi şart koştum. Sen bu illetten kurtulmadan o işi unut dedim.
Bana geldikleri gün iki temiz ruh gördüm. Gerçekten etkileyiciydi. Güven'in aurası yüksek, ne isterse elde edebilecek potansiyelde ancak farkında değildi. Önce Gülten Hanım'ı tanıyarak işe başladım. Sonuçta Güven'in karakterini tanımam için en önemli kriter buydu. O Güven'in annesiydi.
Yaşam koçu olan hanım kızımız Güven'in üzerinde bayağı etkili olmaya başlamıştı. İşe önce benimle başlamasını anlayamamıştım ama pek de üzerinde durmamıştım. Birkaç hafta içinde Güven resmen bambaşka birine dönüşmüştü. Bir söz vermiştim, mecbur tutacaktım ve kafeyi açmaya karar verdik. Bir ay içinde her şey ayarlandı. Zaten küçük kıç kadar bir dükkandı. Bu işte tecrübeli birine işe alsak yeterli olacaktı. En azından ilk başta öyle düşünmüştük.
Konservatuar son sınıftaydım. Bir arkadaşım yeni bir kafe açılacağını söyledi. Aileme yük olmamak için eğitim hayatım boyunca çeşitli kafelerde çalıştım. Görüşmeye gittiğimde müthiş bir kafeyle karşılaştım. Çok güzel bir yerde, böyle butik. Böyle tam istediğim gibi Güven ve Gülten teyzeyle birkaç dakika konuştuktan sonra işe alındım. Gülten teyze fazlasıyla dominant biriydi. Onu öyle kabul edecektim. Ancak Güven'de anlayamadığım bir problem vardı.
Aktör asker gibi demir disipline sahip olmalıdır. Ben de öyle biriyim işte. Bunlar Jim Carrey'nin Andy belgeselini izlememişler galiba. Yahu adam evine gidene kadar rolünden çıkmıyordu. Geçen sene bu zamanlar bir teklif aldım. Bizim sektörde öyle kolay değil he. Yönetmen gelip seni bulması falan. Ortak tanıdıklar varmış. Biz buluştuk hocayla. Bana bir karakter analizi verdi. Art house bir sinema filmi için. Derinliği olan bir yan karakter. Aklımdakileri sordum. Karakter gelişimi falan işte. Teknik detaya boğmayayım sizi. Anlamazsınız da zaten. Neyse. Bir ay sonra setiz. İyi hazırlan dedi hoca. Ben de tamam hocam dedim, merak etmeyin. Vermiş olduğu esnaf rolü oyuncaklı bir rol. Hocanın ellerine sağlık. Cidden etkilendim. Ertesi gün iş ilanlarına bakmaya başladım.
Gülten Hanım tam bir hanımefendiydi ancak oğlu üzerinde fazla baskındı. Çocukluğu bolluk içinde geçmiş emekli bir öğretmendi. Çok genç yaşta eşini kaybedince tüm ilgisi oğluna yönelmişti. Güvense babasını çocuk yaşta kaybettiği için yani güvensizlik problemi yaşıyordu. Erkekler için babanın vefat etmesi büyük yıkımdır bilirsiniz. Çakra dengesini kurmamız gerekiyordu. Şüphe duyduğum bir durum vardı sadece. Yani Gülten Hanım seanslara gelmesi için şart koşmuş olabilirdi. Çünkü Güven fazlasıyla isteksizdi.
İlanlara bakarken evimin yakınındaki bir kafenin kasiyer aradığını gördüm. Esnaf, kasiyer, İnsanlarla iletişim ve role hazırlanmak. Enteresan bir fikir olabilirdi. Apar topar evden çıktım. Yolda çocukluk arkadaşımı aradım.
Bir yönetmen buna ulaşmış. Zaten hep ona ulaşırlar. Bu kimseye ulaşmaya çalışmaz. Sözde. Ya biz birlikte bitirdik oyunculuğu. Stanislavski diye bir adam var. Onun ekolünden takılıyor bu. Bir sinema filmi için güçlü bir yan karakter gelmiş. Bir ay süresi varmış. Ben dedi, bu rol dedi bir yerde işe girerek çıkartacağım. Bana taksi driver paşam ya. Dedim oğlum, karakter hırsızın, uğursuzun, kötü adamın teki. Bu bir filmde karakter, gerçek hayat değil. Farkındasın değil mi dedim. Sen ne anlarsın dedi. Bana. Ya ben okulu birincilikle bitirip 4 sinema filminde ana karakter oynadım bu arada. Dijitalde de 3 dizi çektim. Hepsi ana kast. Tamam dedim moruk, sen bilirsin.
Kafe açıldığı günden itibaren işler katlanarak büyüdü. Biz de çok şaşırmıştık. Artık masalara yetişemiyorduk. Hadi masalara yetiştik diyelim, kasa boşta kalıyordu. O yüzden Güven bir kasiyer ilanı yayınlamıştı. Birkaç saat sonra başvuru için garip biri geldi. O kapıdan içeri girdiği anda yaydığı enerji akıl alır gibi değildi. Gerçekten şoke olmuştuk.
Filmin yönetmeni Mustafa Hoca'nın bana verdiği karakter analizine göre evden çıkar çıkmaz rolüme girmiştim zaten.
Artık ayağı aksak, gözlük kullanan ve işten pazarlıklı bir adamdım. Ve bir ay boyunca böyle kalacaktım. Kafe bir anne oğul işletmesiydi. Ne derlerse tamam dedim ve kabul edildim. Böyle bir işe daha önce kalkışmamıştım. Heyecanımı dizginleyemediğim zamanlarda aklıma tek bir şey geliyordu. İyi bir oyuncu oldum.
Gözlüklü, orta boylu bir çocuktu Berke. O gün kafemize hem kendini hem de bizi yakmaya gelmiş. Tabii bunu öngöremezdik.
Güven açısından her şey olumlu ilerliyordu. Anlattığına göre kafede de işler yolundaymış. Ancak ikinci haftada anlam veremediğim bir şeyler oldu. Güven seanslara gelmemeye başladı. O gün şüphelerimde yanılmadığımı anladım.
Berke bizimle çalışmaya başladıktan sonra ben bu çocuğu bir yerden çıkaracağım ama tam da hatırlayamıyorum dedim sürekli. Zaman ilerledikçe her şey ortaya çıkmaya başladı.
Sanırım kafe açılalı 2 hafta geçmişti. Her şey yolundaydı. İyi paralar kazanıyorduk. Misafirlerimiz bizden memnun, biz onlardan memnunuz. Yalnız Güven telefonuna fazla bakar olmuştu. Her baktığına çeşitli sevinç ve üzüntü hareketleri yapıyordu. Sorguladığımda tuttuğu futbol takımının maçlarını izlediğini söyledi. O an bir şeylerin ters gittiğini fark ettim. Duyduklarım karşısında soğukkanlılığımı korumam gerekiyordu.
Vallahi her şey yolundaydı. Ben evime gidene kadar rolümden hiç çıkmıyordum. Win-win durumu yani. Sanatçı adamım ben. Sırf bu rolü çıkartmak için masa numarası falan öğrendim. O da gerekliymiş demek ki. Güvenle samimi oldukça onun içinde annesine karşı olan bir öfke gördüm. Bana kimseye anlatmadığı şeyleri anlatıyordu. Bir de bahis oynamayı çok severdi. Bunlar karakterimin gelişimi açısından önemli bilgilerdi. Çünkü zamanı gelince bu bilgileri kullanacaktım. Rolüm gereği ben hıyarın, uğursuzun tekiydim çünkü.
Güven günden güne içine kapanmıştı. Bir tek Berke ile konuşuyordu. Ne müşteriyle ilgileniyordu, ne annesiyle konuşuyordu, ne de benimle. Bir süre sonra kasa sayımında yüksek miktarda para eksik çıkmaya başlamıştı.
İlk başta yalan yok. Ben mi yaşlandım acaba diye düşündüm. Çünkü günün sonunda tüm hesapları ben yapardım. Ki ben hata yapmam. Sonra Buse ile bir plan yaptık. Akıllı kızdı. Güvenden akıllı olduğu kesindi en azından.
Yaptığımız plan da ben bir hafta boyunca gün boyu kasayı gözetliyor olacağım ve parayı çalan biri varsa eğer ortaya çıkacaktı. İlginçtir, işe yaradı. Dükkanın kapanış temizliğinde kasadan parayı kimin çaldığını gördüm. Hem de birkaç gün üst üste. O kişi Berke'den başkası değildi.
Güven'in seansları aksatmasından Gülten Hanım'ın haberi var mıydı? Emin değilim.
Ve bir noktadan sonra Gülten Hanım'ı arayıp şüphelerimi ve yaşanan durumu anlatmam gerektiğini hissettim.
Yaşam koçu denen şarlatan beni arayınca neye uğradığımı şaşırdım. Güven haftanın belli günleri dükkandan erken çıkar ve seanslara giderdi. Meğer gitmiyormuş. Bir de benim yüzümden olabilirmiş. Fazla baskıcıymışım. Fazla üzerine düşüyormuşum. O benim oğlum. Ne yapacaktım ki? Dedim. Saçma sapan bir şeyler anlattı. Dinlemeden kapattım telefonu. Geveze insanları hiç sevmem.
Tahmin etmiştim. Güven annesine seansları bıraktığını söylememiş. Aksine gidiyormuş gibi yapmış. Biz buna literatürde kök çakra problemi diyoruz. Artık benim yapabileceğim bir şey kalmadı. Gülten Hanım'la yaptığımız son görüşmede de maalesef ki bu üslupla anlaşamayacağımızı ve hizmet veremeyeceğimi söyledim. Tatsız ayrıldık. Ben onu ve Güven'i affettim. Hayatımızı mutlulukla uğurladım.
Kasadan para çalıyordum. Kabul ama sorun bakalım niye? Tabii onlara rolüm gereği deneyimlemek için diyemedim. Başka bir neden sundum. Ayrıca benim çaldığım para sabah kasaya koyduğum paraydı. Eksik çıkması imkansızdı. Ya da aramızda gerçekten bir hırsız vardı. Kararımı verdim. Güven'in tekrardan bahis oynamaya başladığını Gülten teyzeye söyleyecektim. Tecrübelerim öyle gösteriyor ki o paraları çalan Güven'den başkası değildi. Bunu anlatmak için birkaç dakikalığına rolümden çıkmam gerekiyordu.
Buse'nin parayı çalanın Berke olduğunu söylemesinden sonra Berke ile oturup konuşma kararı aldım. Gerçi önce Güven'e yaşam koçu meselesiyle ilgili hesap sormam gerekiyordu. Berke ile konuşmanın daha iyi fikir olduğunu sohbet ilerledikçe anladım.
Bana diyor ki oğlum neden çaldın? Maaşını mı az verdik? Teyzeciğim dedim. Taktik yaptım orada. Teyzeciğim dedim, nedenini anlattım. Bir oyun gibi düşünün bunu. Sizi sınadım bakalım fark edecek misiniz diye. Ki fark ettiniz. Ve ben her sabah parayı yerine koyuyordum. Bu ses sabahları da izleseymiş keşke. Benim ilk geldiğimde ne yaptığımı. Konu farklı noktalara gelmişti. Masaya bombayı bırakmaya karar verdim. Oğlunuz Güven'le konuştunuz mu hiç?
Öfkeme hakim olamadım. Güven'le konuştunuz mu ne demekti? Benim oğlum asla yapmaz diye çıkıştım.
Bu bana çıkışınca ben tabii bir tık korkmadım değil. Ama devam ettirdim. Sabahtan akşama kadar bahis oynadığını biliyorsunuzdur herhalde.
Gülten teyzenin sandalyeden düştüğünü gördüm. Baygınlık geçiriyordu. Belki anlamsız bir şekilde gülümsüyordu. Duyguları yok gibiydi.
Işık hızıyla rolüme geri dönmüştüm. Üzgünüm. Bu kadar uzun süre rolümden çıkmayı kendime ve aldığım eğitime ihanet olarak görürüm.
Gözlerimi açtığımda evdeydim. Başımda Güven bekliyordu. Ona ilk söylediğim şey, oğlum sana ben daha ne yapayım? Sen benden daha ne istiyorsun dedim. Anlamazdan gelmesinden her şey ortaya çıkmıştı. Gerçekten kumara geri dönmüştü. Ne zaman dediklerimi tekrarlatsa yalan söylediğini anlardım. Yaşam şarlatanı ile ilgili hiçbir şey söylemedim. Sorsam onunla ilgili de yalan söyleyecekti. Onun iyileşeceğine inanmakla hata etmişim.
Buse ile dükkanda yalnız kalmıştık. Ona her şeyi anlatmaya karar verdim. Normalde bir oyuncu olduğumu, rolümü hazırlanmak için birkaç hafta burada çalışacağımı söyledim. O sebeple gözlük taktığımı, kasıtlı olarak aksadığımı falan. Kız şoka girmişti.
Oyuncu olduğunu öğrendiğim an nereden tanıdığımı çıkardım. İsmi Berke değil Yiğit'ti. Benim ilk senem o son senesindeydi sanırım. Bir oyun sergilemişlerdi okulda. Instagram'da görmüştüm. Bunun bir arkadaşı çok yetenekli bir çocuktu. Hatta bir arkadaşımla sevgililerdi. Kasadan para alması doğruydu. Ancak sabah kasaya bıraktığını görmemiştim. Bu yanlışı da düzeltmem gerekiyordu. Gülten teyzeyi aradım.
Güven'e evde beklemesini söyleyip kapanış saatinde dükkana gittim. Dükkanı tamamen kapatma kararı almıştım. Buraya kadar dedim. Yolda Buse aramıştı. Geliyorum deyip kapattım telefonu.
Rolümü tam çıkaramamıştım. Ancak artık orada durmamın bir anlamı yoktu. Hastalıklı bir adamın hastalığı ortaya çıktı diye suçlu ben değildim. Ben sanatımı icra ettim sadece. Ayrıca durumu Buse'ye anlatarak deşifre de olmuştum. Akşam kapanıştan sonra hızlı adımlarla dükkandan ayrıldım.
Kalabalık iyiden iyiye dağılmıştı. Gittiğimde bir tek Buse vardı. Berke ile ilgili bazı şeyler anlattı. Fazla üstünde durmadım. Çocuğun ismi bile yalanmış. Yiğitmiş adı. Dükkanın bugün son günü olduğunu ve kapatacağımızı söyledim Buse'ye.
Gülten teyzenin dükkanı kapatma kararına saygı duymaktan başka yapacağım hiçbir şey yoktu. Sadece işsiz kaldığıma üzülmüştüm ama sağ olsun Gülten teyze beni başka bir yere yönlendirdi.
Yiğit zaten çalışmaya değil de ne demişti Buse? Deneyim yaşamaya gelmiş. Onun için hiç düşünmedim. Deli midir nedir? Buse'yi eski bir arkadaşımın oğlunun kafesinde işe soktum. Bunu yapmam gerekliydi. Böylelikle kafe defterini kapatmış olduk.
<laughs> Ya adam gül gibi dükkanı kapattırmış ya. Ya ne teknikmiş be kardeşim ya. Ne sanat aşkı ama. Bu arada o rolü de alamadı gerizekalı. Bana teklif ettiler. Ben bu alınganlık yapmasın diye kabul etmedim. Başkasına verdiler.
Eve döndüğümde Güven gitmişti. Salondaki sehpanın üzerinde bir mektup bırakmış. Benden habersiz biriktirdiği paralarla başka bir şehire taşınacakmış. Kendince acıklı şeyler de yazmış. Aklı sıra. Ben oğlumu tanımıyor muyum? Parası bitince döner gelir. Kürkçü dükkanı misali.
Anne, ben 30 yaşımı geçtim. Artık seninle yapamıyorum. Nereye gitsem, kimle görüşsem, ne yapsam nefesinin ensemde olmasından bıktım. Belki de bu baskılardan dolayı yıllardır kumar oynuyorum. Ne dersin? Küçükken sokakta top oynadığımızda elinde havluyla arkamda dolaşman rüyalarıma giriyor. Üniversite mezuniyetimde benimle beraber tüm okulun ortasında kep atmanı da bir türlü unutamıyorum. Beni korumak isterken kendini yüceltmeye çalıştığını ikimiz de biliyoruz. Artık bunu saklamayalım. Tedavi olması gereken kişi sensin aslında, ben değil. Benim kumar tutkum aslında sadece beni artık gör, ben buradayım diyebilmek için attığım kuvvetli bir çığlıktı. Ancak kulakların babam öldüğünden beri sağır.
Gözlerin kör. Lütfen beni arama.
Kendime yeni bir hayat kurmak için yanından ayrılıyorum. Çaldığım paraları da çalmadım, aldım. Hakkım olduğu için. Sen benim çocukluğumu, ergenliğimi ve erken dönem gençliğimi çaldın. Onlara say. İyi ol.
Ancak bana uzak ol. Öyle yazmış da öyle düşünmüyordur o. Ben biliyorum. Biliyorum diyorum. Benden başka kim bilecek?
Akşam kapanıştan sonra hızlı adımlarla dükkandan ayrıldım. Tamam mı? Bitti mi? Bir saate tiyatrom var arkadaşlar. Başrol. Hocam mikrofonu veriyoruz mu?
Kestik. Alın arkadaşlar mikrofonu.
Heh.
Bu bana çıkışınca ben tabii bir tık kokmadım.
Sonuçta bir dakika ya.
Beklemedim, bekle.
Evet.
Ne anlarsın dedi bana. Ben okulu birincilikle bitirip baştan aldım hiç kesmeyin.
Ben sanatımı icra ettim sadece. Ayrıca
Ki dedim. Saçma sapan bir şeyler anlattı. Dinlemeden kapattım telefonu. Geveze insanları hiç sevmem.
Bitti değil mi? Çıkarıyorum ben bunları. Pardon. Bir gelir misiniz? Bir şey soracağım da gizli. Biz bu sözleşmeyi imzalarken hiç ücret konuşmadık. Ben buradan ne kadar para alacağım? Ha?